Amanos Dağları'nda keşiflerimiz devam ediyor. Şu an karşıda görmüş olduğunuz Deliçay Deresi ve Deliçay Deresi'nde Amanos Dağları'nda Mal Deresi bölümündeyiz. Az önce şelaleyi keşfettik. Burada yeni bir şelale var. Onun için geldik. Deliçay Deresi'ne dökülen Devayma Deresi var. Devayma Deresi'nin oluşturduğu bir şelale mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şelalenin üzerindeyiz. Şu anda burayı görüntülemek biraz imkansız. Çünkü yukarıdayız ve Deliçay'ın içinden gelip burayı görüntülemek lazım. O da Deliçay'da oldukça yoğun akıyor, gelmek imkansız. Şelalemiz yaklaşık iki kademe. Birinci kademesi 12-13 metre, ikinci kademesi ise yaklaşık 8-9 metre.